Kanka hadi gel.
Büyük sürpriz ne?
Ya boş ver sen onu, hadi otur. Al bakalım limonatını.
Tamam. Aa, limonata bayılırım.
Şunu da yapayım, şunu da yapayım, şunu.
Ne yapıyorsun?
Al pasta.
Yay, en sevdiğim pasta.
Heh, yani öyle.
Oh, en güzel yerinden yiyeceğim.
Şş, konuşma. Hadi bakalım.
Aa!
Ne oldu? Şakaladım, şakaladım, şakaladım.
Demek bu yüzdendi. Aa, ne yapacağız?
İyiyiz. Pasta yapacağız.
Oo, çok iyi.
İşte yapalım. Al süt, süt.
Hop hop, bunları koy. Şekerleri ben koyarım.
Burada şeker.
Hadi bakalım.
Tamam koyalım.
Tamam, buğdayları ben koydum.
Yapalım.
Şekerleri... Oh, tamam.
Şekerler sende.
Hadi bakalım.
Yumurta nerede?
Yumurtayı nereden alırım?
Alsana oradan.
Tamam.
Aa, şakaladım, şakaladım. Tut, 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 tut. Kanka gelsene. Efendim ne oldu? Bak izle. Tamam bakıyorum. Hı. Çalıştı kanka, çalıştırdım. Bu. Ne oluyor kanka? Nasıl olmuş? Güzel olmuş da kanka bu ne? Şakaladım. Dın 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 dın. Şakaladım. Hey, hey, yeşili kandırla. Yeşil gel.
Ne oldu?
Gel gel, elmas var.
Aa, çok sağ ol kanka, hemen geliyorum.
Hadi git.
<laughs> Aa!
Aa, hadi bakalım. Duptis duptis şakaladım şakaladım.
Merhaba.
Sen kılıç, pasta
Ya kardeşim çok zor değil de bir dahaki sefere.
nasıl?
Hadi bir görüşürüz.
Hayır. Sen görürsün.
Oo, çok iyi. Evet, video güzeldir.
Selam kanka, ne yapıyorsunuz?
Merhaba.
Hadi. Ah ya.
Bir dahaki sefere.
Tamam. Ah, şu.
Merhaba, ne yapıyorsun?
Kanka gelsene. Yumurta.
Tamam.
Tamam.
Al burada.
Tamam ama.
Ha.
Hehe. Pasta. Pasta gönder bakın pasta.
Aa, balık geldi sonunda. Hadi bakalım. Aha. Oo, pastaymış. Al kırmızı.
Hehehe. Hayır kaç kaç.
Oo, burada kiptene. Eyvah.
He, yaşasın. Gelsene. Ha, bu ne? He, he.
Be.
Ay. Selam. He, şimdi öldüreceğim onu. Gel.
Merhaba.
Merhaba. Gel. Hop. Bam.
Hop.
Hayır.
Merhaba.
Hayır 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 hayır. Gel buraya şimdi seni şakaladım. Gel. Ha. Ne oldu? Hayır. Ne oldu? Bak bak. Kanka ne oldu? Oha çok güzelmiş.
Hop hop hop. Oo.
Ha, gel buraya, gel buraya.
Asla. Aha, bunlar çok güzel.
Ha.
Dur. Oo, al.
Ha. Ha.
Al bakalım.
Ha.
<laughs>
Ha, niye?
Bir şey olmaz. Acaba kırmızı ne yapıyor?
Ya sen çok sinirlendim sana.
Ya dostum.
Al bakalım, al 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 al
Hop hop hop. Hop. Gel bakalım hadi savaşalım. Hop hop al bakalım.
al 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 dans et.
Oo, ha, ha. Al hop hop.
Ediyorsun.
Buradayım. <laughs> Al al al. Huya ba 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 ba. Al bakalım sen bunları yesene ya.
Al bunları al. Ha, sinirlenme.
Hop buradayım.
Gel buraya.
Aa, ne oldu ya?
Gel buraya.
Çok kolaysın. Hop hop al al al.
Al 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 al. Hayır.
Aa.
Gel buraya.
Oh, ah, <laughs> ya, ya.
Al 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 al.
Oh, çok kolaysın.
Al, al, al.
Yer değiştirelim.
Ne oldu? Allah.
<laughs>
Sana çok sinirlendim.
Bir dahaki sefere.
Bak kankam, hep yeniliyoruz. Ne yapacağız bakın. Olmadı. Sonra bak bu da olmadı. Kanka bak bu da olmadı. Bu da olmadı. Bu da olmadı. Bu da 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 olmadı. Ne yapacağız kanka ya? Yapamadık hiçbir seferde. Kanka ya çok kolay. Ya bak adam burada. Tamam mı? Nasıl yapacağız bak. Heh, heh. Al böyle böyle şöyle böyle böyle böyle. Al al al. Ya oğlum olma. Kanka nasıl yapacağız işte? Buldum. Ya kanka ya. Buldum. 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 Hemen çıkaracağız. Şunu şöyle koyacağız. Şunu çıkaracağız. Şunu şöyle koyup şunu şöyle yapacağım. Sonra da bunu şöyle koyacağım. Kanka ne yapıyorsun ya? İyi misin kanka? Kanka, kanka, kanka no. Bravo. Teşekkürler ne demek. Gel. Şimdi gidiyoruz. Whee! Sen, yaşasın.
Ne oldu? Beni neden çağırdın? Yine mi pasta şakası? Artık beceremiyorsun.
Hayır. Hayır gel ya. Pikniğe geldik.
Tamam. Hop.
Al.
Ne?
Al al.
Bu pasta değil.
Değil işte. Gel.
Vay be.
Pikniğe geldik. Bak. Burada açıyorum hazır.
Aa.
Aa, bak.
Aa.
Bak. Elmayla şey. Bak her şeyi getiriyorum.
Aa, tamam.
Gel.
Hadi bakalım ne yapacağız?
Yapacak mı? Gel gel.
Tamam. Hayır, bunu sen yapmalısın. Hadi.
Tamam ne korkuyorsun ya. Al. Al. Hı, çok güzel. Al kanka iç.
Tamam. Aha.
Hayır. Gel bakalım.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Gel. At şunu arkaya işte.
No.
Yaşasın, gidiyoruz piknik yapmaya.
Pasta yok, Değişik.
Piknik yapmaya.
Ha.
Ya gel ya.
Oo, Güzelmiş.
Yok şey.
Korkmama gerek yok galiba.
Gidiyoruz pikniğe gidiyoruz.
Tam rahat.
Hemen açalım.
Aa.
İşte al.
Ha?
Hadi yapalım. Gidiyoruz.
Ya, wow.
Pikniğe gidiyoruz. Pikniğe
Yani değişik bir şey gözükmüyor şu anda.
Gel. Pikniğe gel. Neredeyse. Gel gidelim. Al.
Çat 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 çat. Ne?
Ya gel hadi koy. Evet gel.
Vay be, güzelmiş hadi. Pasta şakası olacağını sanmıştım.
Ya ne pastası, artık bizde öyle şeyler yok ya.
Çok güzel.
Evet, seni şakaladım, yeter o.
Oh, çok iyi geldi.
Aa, biraz
Çok rahat geldi. Çok iyiyim. Moo. Gıdak gıdak gıdak. Dız dız dız. Çat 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 çat. Moo. Gıdak. Dız. Çat. Gıdak. Moo. Dız, çat. Gıdak. Moo. Moo. Gıdak. Çat. Gıdak. Çat. Çurt. Hayır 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 hayır, dur. Hayır hayır hayır. Hayır, çok korktum. Bu neydi ya? Hayır, gideceğim.
Şakalandım.
Hayır.
Bir dahaki sefere.
Hayır. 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 Hayır.